Bir sabah Rüya ve Labubu pencereden dışarı baktıklarında dünyayı tanıyamadılar. Gökyüzü griydi, denizler kirli, topraklar çatlamıştı. Dünya ağlıyordu. Rüya, Labubu'nun elini tuttu. "Üç görevimiz var," dedi kararlılıkla. "Hava, su ve umut için." İlk durakları şehrin üzerindeki gri bulutlardı. Labubu devasa bir fan kurdu. Vum! Kirli dumanı temizledi. Gökyüzü tekrar masmaviye döndü. Kuşlar şarkı söyleyerek uçmaya başladı. Herkes derin bir nefes aldı. İkinci görevleri kurak topraklardı. Rüya özel bulut tohumlarıyla yağmur çağırdı. Şıpır şıpır. Toprağa ilk damlalar düşmeye başladı. Kurumuş bitkiler canlandı, minik fideler başlarını uzattı. Toprak şükranla nefes aldı. Üçüncü görevleri kirli denizdi. Rüya ve Labubu sahile indi. El ele plastikleri topladılar. Hışır hışır. Deniz temizlenince balıklar geri döndü. Neşeyle yüzmeye başladılar. Su parladı, adeta gülümsedi. Güneş doğarken dünya tekrar nefes almaya başladı. Her yer ışıl ışıl, yemyeşil ve masmaviydi. Labubu gülümseyerek rüyaya baktı. Bir damla, bir nefes, bir adım bile dünyayı değiştirir. Biz küçük olabiliriz ama umudumuz büyük.